Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalı videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle, evet, videodan çıkmayın. Sonunda Minecraft oynuyoruz. Yorumlarda hepiniz Minecraft istiyordunuz. Instagram'a da yazmıyorsunuz çünkü Instagram kapalı, şurada belki açılmıştır. Takip edebilirsiniz, yarın belki açılır. Bayramdan sonra. Bugün Minecraft oynuyoruz. Daha Survival serisine başlamadım. Muhtemelen Survival serisi bir iki haftaya falan başlar. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama özel kalplerimiz var ve kalplerimiz de video oyunlarına özel her birisi. Bize özel görevler veriyor oyun ve görevleri yaptığımızda özel kalpler ve yetenekler kazanıyoruz bunlar arkadaşında. Böyle muhteşem bir olacak. Oyuna odun kırarak başladım ne olduğunuzu biliyorsunuz, yorumlara yazın. Hayır, artık öyle şeyler yok arkadaşlar. Artık manita taktikleri yok. Kız arkadaşım beni öldürür. Ve daha fazla video isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Minecraft oynamayı çok özlemişim ya. Hayattaki her şeyden çok hem de. İlk görevimizi yukarıda görmüşsünüzdür. Tahta kazmayla 10 tane blok kaz diyor. Yaprak kırayım ben, daha hızlı olur. Tam kırdım. İlk Fortnite kalbi geldi. Ve Fortnite kazması aldık lan, ne kadar... Oha. Biraz güçlüyüm herhalde ve hızlı başladık. Emergency button. Neye yarıyor bu? Basarsam acil durum butonu. İnşallah butona basınca arkadaşım olur. O! Lan! Hayır! Düşman mı bu? Aa, lan uzak dursana. Üf ya, Among Us geldi. En az kurtulacağım ben bundan. Ha, vurabiliyorum, tamam. Ha, bu ilk boss galiba. Ne oldu? Ha, görev miydi lan bu? Among Us kalbi kazandım. Şüpheli bıçağı. Katilin bıçağını aldık. Oha lan, çok güzel mod paketi. Ha, onları tek atmıyor ama hızlı kızıyor Fortnite kayması da güzel. <coughs> Arkadaşlar. Hayır, öldüğüm için like atmayın. Arkadaşlar, yakında düğünüm var. Like atın. Like'tan 1 TL kazanırım ve bunu size son bir şekilde söylerim. Neyse, devam edelim. Düğünüm var, düğün masrafları için like atın. Ama da bundan sadece benim haberim var galiba. Neyse. Profesör Oak. Lan Pokemon mu yoksa? Profesör Oak'a 16 tane meşe odunu vereceğim. Profesör Meşe'ye. <laughs> Çok iyi, muhteşem şaka. Bunu hızlı toplayabiliriz zaten. Verelim, ne olacak? Ha, böyle tek tek veriyoruz. Sonra Pokemon kalbi açıldı. Oğlum çok hızlı ilerliyoruz. Aa, Pikachu kuyruğu. Bunu ne oluyor? O an ne kadar güzel. Bunların hepsini yaptıktan sonra oyunu bitirmeye başlayacağız da bunları toplamak da güzel. Neyse ben köy falan bulayım. Oyunu biraz oynayalım. Sonra Mario'yu öldürelim çünkü zırh falan yapalım, daha zor olur her şey. Değil mi Bat? Aa, Batu yok. Neden? Hep aa, kedilere bakın lan. Sırf sizin için kedi maması yiyeceğim lan. Siz mutlu olun diye. Merhaba Bay Tavuk. Uzak dur lan benden. Acaba kılıcım kaç vuruyor? Neyse dur. Kedi maması onlar için. Siz mutlu olun diye. Lan kedi maması yedim senin için. Arkadaş. Hayır! O kedi benim arkadaş olsun diye kedi maması yedim ve bana düşman oldu. Yeni neyse. Hayır, delirmedim. Gayet normal davranıyorum. Bu arada köy buldum lan. Tam köyde ne var? Camı kırınca düşmüyor. Eksik taşı vardır falan dedim özel olarak. Aa, koyun gel. Ben niye acıkmıyorum bu arada? Oyun peaceful da değil. Kılıç az vuruyor ya. Özelliği mi var? Yo. Pikachu kuyruğu da şuna yıldırım. Bu rastgele düşürüyor ama ya. Aa, bu kazmayla bunlar da hızlı kazılıyor. Çok iyi. İneği öldürüyor mu? Benim zırh falan yapmam. Ah tamam, golem var. Ah tamam. Şunu kırmazsam yanıma gelecek ha. Lan bu kılıç ne kadar küçük, yetişmiyor, vurmuyor. Yo, gayet büyük bu arada. Küçük dedim diye kimse üzülmesin. Alınmaca gücenmece yok. Oğlum ölsene. Bir şey diyeceğim, bu golem ölümsüz. Ya da ben şu an yumruğumla öldürüyorum gibi bir şey, o yüzden şunu da vurayım.
Oh be, öldü sonunda. Salak. O 5 tane demir düştü. Tam çok iyi. Burada arkadaşlar yeni survival serisi başlasın veya nasıl videolar gelsin. Minecraft dışı video da atabilirim. Daha fazla Minecraft da atabilirim. Böyle eğlenceli paketler de oynayabiliriz. 100 kişilik para ödüllü etkinlikler de yapacağım. Aa set tam çok iyi. Hadi Mario olalım. Bu ne? Mario parkuru. Aa bu parkuru bitirince blok koyabiliyor muyum? Koyabilirim. Ne anlamı var? Ama koymamam gerekiyor. Parkur prosu gibi bunu bitirelim. Acıktım arkadaşlar. Tamam, bir de bunu şey yapalım. Bunun arasına mı girmem gerekiyor şöyle? Aa slime'dan zıplayacağım herhalde. Slime hiç kullanmadım çünkü. Tamam, bir daha parkur yapıyoruz hızlıca. Tamam geçtim. Ah. Mario kalbi. Aa aldım tamam. Hile yapmadan bitirdim bir de. Aa süper jump açıldı. Lan full damage yiyorum ama. Mario zıplamasıymış bu. Shift'e zıplayınca süper jump oluyor. Tamam, başka neyim var? Bir tane çalışma masası koyacağım. Burayı açıyorum. Minecraft kalbi yapmam gerekiyor. Tam demirim vardı. Bunlardan yaprak toplayayım. Tam Minecraft kalbi yaptım. Ne oldu şimdi? 10 tane köylüye mi vurmam gerekiyor? Tam bir tane vurdum. Hog gel buraya. Aa siz yoksa... Lan niye bu müzik çalıyor? Melih. Amerika'dan sizi özel gücümle getirdim mi? Evet bak Melih Amerika diyorsun orada. Evet piston itiş makineleri var Melih. Hayır tamam düzeliyorum, o normal bir köylüymüş. Düşünsenize arkadaşlar. Ben aslında şizofreni hastasıyım ve Minecraft serisi de benim hastalığımın hikayesi. Hayır değilim tabii ki de. Nerede lan diğer köylüler? Oğlum çok uzakta olamazsınız. Gece olduğu için evdiniz tabii. Durun sabah yapayım da. Ha isim var. Ha benimle biri oynamayı bilmiyormuş, köylü o. Nathan evet. Nereye diyorlar lan acaba? Umarım mutlu olduğunuz bir yere diyorsunuzdur. İki isim daha var. Jake. Jake ölümsüz. Antonio. Ha tamam, hep GTA kalbi açıldı. Roket ne? Tamam. Mantıklı GTA'lı roket olması. Ama bir bekleme süresi olsaydı bunun. Bunların ejderhayı öldürmek istiyorum ben. Bu arada mod güzel. Çünkü video hızlı oluyor gayet. Ama madene falan ineceğiz tabii ki de. Bir uyusaydık aslında güzel olurdu ama şu evi açalım. Bunda ne var? Çiğ balıklar. Hep çiğ balıklar işime yaramaz. Uyan lan! Ya dur dur uyu, çık çık gir yat yat geri yat. <laughs> Neyse. Biz bir aileyiz arkadaşlar, evet. Sadece onu demek istemiştim. Kalk lan yataktan. Tamam hadi Pikachu'nun kuyruğuyla yıldırım. Evet orman yangını çıktı. Şimdi Pac-Man labirent oldu. Şimdi size domuz, pardon hınzır arkadaşlar. Kılıç vurmuyor ki, ne yarıyor bu sas knife? Bir labirentte eğer gerçek hayatta kalırsanız çıkmanın bir yolu var. Ya böyle domuz olup buradan çıkacaksınız ya da tek bir duvarı takip edeceksiniz ki sonuna kadar gidebilin. Bakın mesela ben tek duvarı takip ediyorum şu an. Ama her türlü labirentte çalışmaz. Yanlış tasarım, ortası boş labirentler. Pac-Man kalbini buldum bile. Aa yanımda olanları yiyorum. Shift'e basınca. Tamam güzel oldu. Bu da mantıklı. Aa Roblox kalbi. Hayır seni öldürmem gerekiyor. Arkadaşlar burada kanalı yakında Roblox kanalına çevirmeyi düşünüyorum full olarak. Evet agalar. Bunun için bana domuz lazım. Sadece 2 tane domuz etim var. Domuzları keşke çiftleştirip öyle yapsaydım. Niye evin etrafında su var lan? Bu köy hep benimle mi gelecek acaba? Mesela bu köyü kaybetmem gerekiyor. Bir şeyleri çok hızlı yemiyorum ama yine iyi hızlı yiyorum. Aa roket atabiliyorum, doğru lan. <laughs> Salağa bak. Gerçekten kötü bir insan oldum. Batuş bu sen misin? Hayır siz Batuş değilsiniz.
Ah, hepsini yedim tamam. Lan hiç domuz yok mu? Aa petek. Merhaba. <laughs> Aha domuz buldum. Bana domuz eti lazım arkadaşlar. Bununla vursam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Ha yiyeyim ben sizi, gelin. Tamam. 4 oldu. Köyü geri buldum. Ha bir tane daha petek. Lan arılar uzak durun lan. Uzak dur lan. Tamam şimdi. Ha burada birazcık daha domuz var. Benim gerçekten normal eşyalar yapmam gerekiyor artık. Aa çok zıpladım. Ne yapıyorsunuz lan orada? Aa birazcık daha domuz. Ha birden fazla domuz. Tam 10 tane oldu bile. Tam 12 oldu. 14 oldu. Son domuz. Aa 18 oldu tamam. Yeteri kadar hınzır etimiz var. Lan ne yapıyorsunuz lan burada? Benim videomda olmaz lan. Lan ne oldu? Benim videomda yapmışsınlar dedim. Öldüm sonra. Eşyalarımı almaya geri gitmem gerekiyor. Lan burada öldüm. Arkadaşlarım nerede? Eşyalarım nerede lan? Eşyalarımı geri verin. Nasıl eşyalarım yok mu? E tamam normal eşyalarım olmasın, özel eşyalarımı geri verin bari. Oğlum eşyalarım nerede lan? <laughs> Arkadaşlar eşyalarım gitti. Tam bağırmayacağım çünkü gece şu an. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, ben hepsini en baştan yapabiliyorsam yapıp geleceğim. Arkadaşlar tamam, bütün kalplerimizi geri kazandım, geldim. Lan gel buraya. Domuz etim de var. Roblox kalbi. O sonsuz güç mü verdi Roblox? O kadar mı? Başka? Abi de Huggy Wuggy var. Bu şey değil mi? İşte bir tane mavi adam olduğu korku oyunu var. Neydi lan onun adı? Dur meşale yapacağım de birazcık maden yapalım. Aa demir buldum bile. Oğlum Fortnite kazması ne kadar güzel. Arkadaşlar Fortnite videolarını hatırlayan var mı kanalda? İlk çektiğimiz videolar. Selam herkes. Sen Vales. Merhaba arkadaşlar. Kömür de bulmam gerekiyor. Bir orman yangını çıkartalım. Hayır ama ondan önce. Bir saniye. Senin arkadaşların şey yapıyor diye ben eşyalarımı kaybettim. İntikam alınacak. Ama gerçi yazık zaten. Onun intikamı üçlü arkadaş grubunda dışlanan oldu. Zamanında ben de içtim arkadaşlar ama arkadaş grubum üçlü değildi. O yüzden onu anlayabiliyorum. Hayır bir saniye arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Yoksa o. Hayır o olamaz. Uzak dur lan horoz. Bay Kaplumbağa adam. Hazine orada mı yoksa hazinenin yerini biliyor musun? Ne? Bana hazinenin yerini söyle. Yine mi abone fidyesi istiyorsun yoksa? Bay Kaplumbağa adam muhteşem süper adam kanalına abone mi olsunlar? <laughs> Hayır öyle bir kanal yok bile. Ne birazcık daha aşağı indirsem bana hazinenin yerini mi söyleyeceksin? Bay Kaplumbağa adam! <laughs> Hayır! Hazinenin yerini yine öğrenemedim. Sadece bana eğilmemi söylemişti. Eğildiğimde bana söyleyecekti ama eğildiğimde unuttum ki onu yedim ve öldü. Seni asla unutmayacağım Bay Kaplumbağa adam. Neyse durun arkadaşlar. En son demir topladık ve siz daha güzel görün diye ışık yapmak için kömür arıyordum. Şöyle dağa delsem. O yerin altını böyle ışıklandırırız. Hayır olmaz. Lan lapis bile buldum. Tek isteğim kömür. Aa madenleri patlatmıyor mu? Aa aa kömür buldum. Oğlum ne kadar hızlı kazıyor lan. Tamam artık kömürümüz var. Meşalemiz de var. Artık madene girebiliriz. Oh. Şunu koyayım da yanlışlıkla basmayayım. Oğlum ben güzel... Aa bu kılıç iyi vurdu lan. Demir de bulduk. Bir tane mi? 2, 3, 4. Tam yine iyi çıktı. Arkadaşlar burada TikTok hileleri atayım mı? İstiyor musunuz? Aa ben yemek kasmadım mı? Hemen çıkmam gerekiyor burada.
Oh tam öldü. Aa demir de var, güzel. Bir an önce buradan çıkmam gerekiyor. Ha bir daha demir var. Arkadaşlar yemeğimle kalmadan hemen yukarı çıkmamız gerekiyor. Şöyle zıplasam. Şöyle zıplasam. Süper Mario zıplama olmasa hayat çok zor olurdu gerçekten. Ha demir var orada. Arkadaşlar şimdi ben bu demirleri pişirmem gerekiyor. Bir sürü fırın yapacağım. Böyle pişin. Etler de pişsin. Baksanıza bir sürü sahte batış var. Bunların hepsini öldürebilirim çok kolay bir şekilde. Kaçmıyorlardı bakın ne güzel. Lan ne kadar çok balık doğuyor burada. Yoksa kutsal denizlerin... Yok sanmıyorum, o burada değildir. Neyse 28 tane balık yeterli olur. Tam demirler pişmiş. Balıklar da pişsin. Kendimize hemen set yapalım arkadaşlar. Bir tane balta yapalım. Oğlum balıklar niye pişmeyecektim? Yakıt koymamış. Tamam şimdi. Böyle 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 yapıyorduk. Bayağıdır unuttum biliyorsunuz. Sonra nasıldı? Böyle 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 böyle. Böyle miydi? Evet böyle böyle böyle. Ah yanlış ama bu hızlı kırar. Bayağıdır oynamadığım için fil katamıyorum. Ne olsun ama yine iyi. 3 saniyede yaparım. Ah flint kasmadım lan. Ha, hayır hayır. Bir saniye. Obsidian patlatmaz herhalde. Şunu şöyle yapsam. Evet! Ben bir dahiyim arkadaşlar. Tam kömürlerimi de alayım. Orada geri kalan yemeği bulurum zaten. Lan Fortress'ın yanındayım direkt. Ne kadar şanslıyım. Oraya gitmenin kolay bir yolu lazım bana. Ama arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Keşke çakmağım olsaydı. Guest. Bunları vuramıyorum galiba. Hitbox'ını açayım. Bitti zaten. Tamam şimdi karşıya açmam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi botla karşıya açacağım. Acaba 1.18 oluyor mu hiç bilmiyorum. Minecraft'ı çok takip etmiyorum bayağıdır. Biraz daha yukarı istemiştim, neyse şuraya yaklaşmış oldum en azından. Shift'te zıplama çalışmadı bu arada üstünde. Ha bu ne lan böyle? Gördünüz mü azıcık kaç taşım vardı. Şuradan yukarı çıksak merdiven yapıp. Direkt şöyle yapsam ya. Lan evet bir saniye. Lan bir saniye, blaze'ler dibimde arkadaşlar. Ama bende güç var. Tam yiyerek öldürdüm. Kalkan yapsa mıydım lan? Ben de patla. Ha, en azından bunları kolayca yiyebiliyorum. Bakın ben bu yüzden speedrun yapmıyorum. Çünkü ben şanssızım. Kaç tane öldürdüm çıkmadı. Ne gittim yaktım ki kendimi durduk yere. Canım sıkıldı çünkü merak ettim, baktım oraya. Tam 5 oldu. Hadi sizden çıksın artık. Tamam şimdi buraya gizli yerip altınları almamız gerekiyor. Burası Treasure tip dedim burası. Ben buraya niye böyle atladım ki? Tam video oyunu kalplerim var da. Lan gelin lan. Buradan bana istediklerim böyle yiyeyim ben sizi. Ah çok zıpladım. Tamam şimdi. Güzel altın bloğu. Oklar işime yarar. Gerçi roket atarım var ama. Tam da yemeğim bitiyordu. Ya altın bloktur tamam. Lan gelsenize. Gel gel. Ha, gelin de ısırayım hepinizi. Ha burası. Ha gelin. Bunlar çok sıkıntı ya. Sonra arkadaşlar Nether'ı sevmediğinizi bildiğim için hızlı hızlı geçeceğim. Altın bloğunu alayım.
Şurada mı vardı lan bir de? Yerlerini unutmuşum. Merdivenin yanında vardı. Aldım onu. Şimdi yukarı çıkalım. Şurada vardı. Sonra buradan vardı. Bir de şurada mı vardı? Evet. Hem de şunlar vardı. Shift'e zıplayamadım. Neyse canımız doldu. Öl lan. Ha tam o da öldü. Şu altını da alayım. Şu ortaya alsam en son yeter. Şu attım da fall damage yemeyeyim. Oğlum ne güzel her şeyi yediğim için vurabiliyorum rahat rahat. Bunlar ne kadar fazla olursa olsun vurabileceğim şu an. Baksanıza hepsi öldü. Uf, elmas set. Neyse arkadaşlar burada uğraşamayacağım. Buradan çıkıyorum ben. Ha orada bir tane piglin var. Ha tam burada da var. O lan gelsenize. Hayır hayır al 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 al, altın al. Alın alın hepiniz alın. Ha, salaklar size. Hani sen de sen de. Başka var mı? Ama lan Ender Pearl verin. 6 obsidian oldu. O 8 tane Ender Pearl. Daha yok mu? Lan alın şu altınları. O tam 16 tane Ender Pearl'üm oldu. Tam benim oyunum burada biter. Uzak durun lan. Huggy Wuggy bir de ejderhayı keseceğim. Tam böyle portal yapalım. Minecraft'ı 5 yaşından beri oynuyorum. Lan portal nasıl yapacağım ki? Evet. Tam yine bir daha iyi olduğumu kanıtladım. Hadi okyanus atma, okyanus atma. Keşke okyanus atsaydı. Tam şimdi. Aa, lan yeter yeter. Tam bir dışarı çıkayım arkadaşlar. Oh be dışarıya çıktık. Lan koyunlar gelin. Bana yün verin bir tane. Sen de ver. Sen de ver. Tam şimdi. Ejderhayı kesmeden önce Huggy Wuggy kalbini elde etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bana özel bir güç veriyorsa ejderhayı kolay bir şekilde kesebiliriz. Ama ölürsem ve bir şey olursa diye de şuraya böyle spawn point'imi yapıyorum. Tamam. Poppy Playtime'ı çağırıyoruz. Poppy Playtime. Arkadaşlar bu saat çok geç oldu. O yüzden birazcık yorgunum ve bugün de ekstra yorgundum. Çok işlerim vardı. Video sıkıcı olduysa hepinizden özür dilerim. Neyse. Huggy Wuggy'yi çağırıyorum. Lan bu ne? Aa canı çok gidiyor lan. Oğlum baksanıza. Ne kadar çirkin lan bu. Huggy Wuggy öldü. Poppy kalbi açıldı. Arkadaşlar. Poppy Playtime karakteri ya bir şey vermedi ya da bug oldu. Ya da ben göremiyorum. Ama kalbim artmış oldu. Bakın sol altta kalbim var. Bir de video oyunu tamamlandı. Acaba olunca ne oluyor? Belki ölümsüz falan olmuşumdur. Neyse şimdi gidelim ejderhayı keserim bu güçlerle. Ama o tarafta. O tarafa bir tane Ender Pearl atayım. O tarafta. O tarafa bir tane Ender Pearl. Lan koşsam daha iyiydi. Ha buralarda. Oğlum Pikachu hiç ejderhada kullanacağım. Oğlum Pikachu hiç kullanmadım. Şurada bir yerde olması lazım. Dümdüz aşağıya kazıyorum Minecraft'ta. Acaba ölür müyüm? Lav duyuyorum sağımda solumda ama. Oh, lan geldim. Şimdi portal odası nerede? Var sandıkta ekmek. Yeriz. Aa, evet buldum. Lan arkadaşlar bu arada 100 kişilik etkinliklere ödülünü 1000 TL yapsam beğenir misiniz? Bir de bu arada onları çekmeye haftaya veya bu hafta içinde başlayacağım. Neyse hadi ende edelim. Şimdi şöyle zıplasam hop buraya çıktım. Sonra şöyle zıplasam buraya çıktım. Şunları şimdiden patlatmaya başlayayım. Şöyle zıplasam buraya çıktım. Lan Mario'na bak ne kadar güzel.
Ama hayır. Enderman'e vurdum değil mi? İyi gelmiyor. Şunu patlatayım be. Sonra şunu patlatayım, şunu patlatayım, şunu patlatayım, şunu şöyle patlatayım. Şunu patlatayım, şunu patlatayım, şunu bir de. Şunu da patlatayım. E kaldım başka? Ha bir şu var. Lan ejderha bana alev mi attı? Ya da ben kendim attım. Sadece şu var sanırım. Ejderha bunu vurabilir. Evet şu. Tam onu da vurdum. Bu obsidiyene vurmuyor. Ama ejderha vurdum ben yanlışlıkla az önce. Ejderha alev topu atıyor muydu arkadaşlar? Sanki yeni gelmiş bu sonraki sürümlerde. Pörçlüyor mu lan? Evet pörçlüyor. Vuramadım ya. Tam sonunda aşağı geliyor. Ben bunu yapmayacaktım işte. Hadi bir tane vurayım, bir tane vurayım, bir tane, bir tane, bir tane. Tam evet. Azıcık da roket atayım ağzına çünkü GTA'dan geldim. Öldüm galiba. Lan XP'ler deniyor. Neyse arkadaşlar. Videomda ben size çıkıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Daha fazla Minecraft gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün gerçekten çok yorgundum. Video sıkıcı falan olduysa hepinizden özür dilerim. Daha sık video atacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de kanala abone olabilirsiniz. Teşekkürler.